Şunu hiçbir yerde bulamazsınız. Deneyin. Milletin canı çektireceksin şimdi ya.
Yok, yok, sadece kısa bir şey aldım.
Abi normalde burada şey yapacaksın. Buradan güneş çok fena vuruyor. Sinek var burada. Şimdi güneşi kapatacağım.
Tamam neyse. Yapacağım bir şey yok, biz de yapalım.
Yok yok, yapacağım bir şey yok abi.
Sen söyle bir sen şunu yap, şunu yap, şunu yapalım.
Yapacağım bir şey yok. Yapacağım bir şey yok abi. Sizin kadar temiz olmuyoruz abla ama idare edin abi.
Hiç temiz değil. Biz tarlalardan gelmiş, kara lastiklerden su içmiş.
Abi ya. Ekip biçmişiz. Harman dövmüşüz.
Kara lastiğe geldim, bana güldüler burada biliyor musun?
Yok.
5 yol durdu da ayağıma tuhaf tuhaf bakıyorlar.
Ve kadın giymiş kara lastikleri, böyle çizmeleri. Ondan sonra cımara giy, ondan sonra bikinilerden yapıyor. Yani.
Evet değerli izleyiciler, bugün biz neredeyiz biliyor musunuz? Bugün sevgili Batı Karadeniz İş İnsanları Derneğimizin üyesi Hasan Güngör'ün yazlığındayız. Kamerayı ben tutuyorum, çekiyorum. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bugün inşallah hem burada toplantı yapacağız. Toplantıyı dernekte de yapabilirdik ama burada yaptık. Çünkü aslında dernek yönetim kurulu toplantısı da değil bu. Normal bir iş tanıtım toplantısı. Burada sevgili Şenol Birol Başkanımız, işte diğer başkanlarımız hep gelecekler. Biraz sonra efendim burada güzel bir yemek, güzel bir toplantı yapacağız. Burayı anlatacağız efendim. Şimdi neredeyiz? Çatalca Nakkaş Baba Nakkaş mahallesindeyiz.
Abi ben buradan Görele. Şu anda Görele. Evet. Evet. Şu an işten dolayı İstanbul'da şu anda olduk bu akşam. Genel müdürü. Öyle işte, ne yapalım? Hayatımızı devam ettiriyoruz burada. Tatile gidemiyoruz abi. İşte burada köy ortamı böyle. Etrafa baktığın zaman zaten Akkaş köyü burası. Burada gidermeye çalışıyoruz.
Eyvallah. Memlekete gidemesek de burada
Memlekete senede bir gitmeye çalışıyoruz. Çünkü Fındık var.
Fındık var mı? Yağlı, yomra, sivri hepsi
Evet. Yağlı, yomra hepsi, alemit Hepsi var abi.
var. Eyvallah.
Öyle işte. Ne yapalım? Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz köyümüze.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet şimdi vay be.
Ben teşekkür ederim.
Başkan kolay gelsin. Bu ne hazırlık böyle ya?
Abi şunu bitireyim. Çok kötü.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Diğer arkadaşlar da gelseydi ya.
Gel. Biz kendimize yapıyoruz, evet.
Egzersiz yapıyor.
Bugün çok Değerli dostlarımız, bugün Çatalca'da, Nakkaş'ta Batı Karadeniz İş İnsanları Derneği üyesi olan Hasan Güngör Başkanımızın de burada bir toplantı ve piknik tarzı bir buluşma gerçekleştiriyoruz. Hasan Güngör Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ben şahsım ve yönetimim adıma kendisine bugün zahmet edip bize kendi elleriyle pişirdiği yemeklerden, ikramlardan inşallah hep birlikte tadacağız. Tabii biz de buradaki temiz havadan işte Hayriye Köse Başkanımızla birlikte, Alaaddin Bey'le, kardeşimiz Birol kardeşimizle birlikte, adaşımızla beraber şu anda gelenler var, gelmekte olanlar var.
Arkadaşlar.
Gerçekten bir ayrı bir motivasyon oldu. Batı Karadeniz iş insanları olarak da belki de buna ihtiyacımız vardı. Biraz hava değişimine ihtiyacımız vardı. Önce buradan herkese selamlar diyor, söylüyorum. Batı Karadeniz olarak biz gittikçe ailemizi genişletmeye, bünyemize iş adamları, iş insanlarımızı Batı Karadeniz bölgemizdeki iş insanlarımızı katmaya devam ediyoruz. İşte yeni bir gelişme olarak Hayriye Köse Başkanımız kendileri sağ olsunlar bizi kırmadılar. Zonguldak Dernekleri Federasyonu Kadın Kolları Başkanımız aynı zamanda. Orada da beraber Zonguldak özelinde çalışmalarımız yapıyoruz. Destek vermeye çalışıyoruz kendilerine. Sağ olsun iş dünyası olarak da Hayriye Hanım kendisi yıllardır sağlık sektöründe yöneticilik yapmış, tecrübeleri olan bir başkanımız. Burada birlikte bizi bizimle beraber artık inşallah yol yürümeye başladık ve devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
İşte söylediğimiz gibi Batı Karadeniz olarak biz bu bölgemiz olarak, Batı Karadeniz olarak iş insanlarımızı davet ediyoruz. Ve bu samimiyetten, bu muhabbetten inanın, ben inanıyorum ki varsa projelerimiz, işte birliktelik, işte girişimcilik, bir yerde bir iş kurabilmek neyse bölgemizde, İstanbul'da, belki uluslararası arenada ben inanıyorum ki buradan güzel projeler, güzel, güzel çalışmalar ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Fark Türk TV'ye teşekkür ediyoruz. Alaaddin Bey aslında Batı Karadeniz'in fikrinin öncüsüdür. Kendisi yıllardır Adak Medya, Kanal 67'de Gurbetteki Zonguldak programında başlamış. Bizi buluşturan Kastamonu, işte Giresunlu kardeşimiz var. Burada memleketimizi, yani doğduğumuz yerdeki iş insanlarını burada artık İstanbul'da yani gurbette bir araya getirmeye çalışıyoruz. İnşallah bununla ilgili çalışmalar devam edecek. Buradan herkese Batı Karadeniz hemşerilerimize onları da buraya davet ediyoruz. İnşallah hep birlikte güzel şeylere imza atacağımıza inanıyoruz. Teşekkür ediyoruz FARK Türk TV ve Adak Medya'ya. İyi çalışmalar diliyorum. Ben sözü Hayriye Başkanımıza buyurun.
Evet. Evet.
Bak sağlıkta hep aradım aradım ama kendi işini bir şey yapamadık.
O zaten evet, sağ olsun. Siz o zaman devam.
Geri.
Araba
Dur hemen hazır bir dakika.
Hasan Güngör.
Hasan Güngör.
parçası varsa tamam. O sektör bizim sektör.
Tepeye alalım böyle.
Araba çok çünkü burada.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Merhaba. Adak Medya'nın toplanması.
Erol Kocabaş, Batı Karadeniz.
Batı Karadeniz İş Adamları Derneği.
Batı Karadeniz İş Adamları Dernek Başkanlığımız Birol Kabarık ve ekip olarak Hasan Akgün Başkanımızın buradaki Nakkaş'taki mekanındayız. Tavuklarıyla, civcivleriyle ve kendi elleriyle bize menüler hazırlaması gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi bu büyük bir buluşma diyorum, nokta bir buluşma ama buradan çok büyük projelerin çıkacağına inanıyorum. Biz Batı Karadeniz iş insanları olarak İstanbul'da var olduğumuzu ve İstanbul'a da adapte olacağımıza inanıyorum. Burada üreticilerimiz kendi markalarını dünya ve İstanbul'da, Türkiye'de koşturması için elimizden gelen çalışmaları yapacağız.
İşlemeyi de gösterden de evet.
Sağlık camiası, üretim, yani tek tek iş adamlarımız kendilerini tanıtacaklar. Ne iş yaptıklarını, neler ürettiklerini, neler, gıda, tarım, endüstri ama bizde ben daha çok sağlık yönünden olduğum için ve gayrimenkul, onun için bu alanda daha çok faaliyet göstereceğiz.
Evet, gıda var, tarım var, endüstri var.
Bana bu Kadın Kolları Başkanlığı'nı teklif ettikleri için, kendilerine bana güvendikleri için teşekkür ediyorum. İnşallah utandırmayız. İnşallah güzel projelere imza atarız. Lütfen üreten iş adamlarımız Batı Karadenizli, Samsun'dan bu tarafı bekliyoruz Basiyat'a. Biz de bu İstanbul'da varız diyoruz. Bu konuda birlik ve beraberliğimizi pekiştirelim. Her konuda teşekkür ediyorum.
Dedi, Zeytinburnu SSK'ya gittim ya dedi. Dedim ki bana 10 kapanın senin dedi Zeytinburnu'ndan senin cebine aldım. Sen 10 kafanı gidersin. Oradan birini yakalarsan dedi bir hafta içinde sisteme dökülür her şey.
Ben de dedim ki 130 lira olduğu zaman bizim dört beceremiyoruz ya. İstemiyoruz kendimize bir şey yapamıyoruz.
Şimdi değerli dostlar, bahçeyi gezdim. Ceviz var, fasulye var, erik var efendim. Yok yok. Hasan Başkan burada gerçekten yani nasıl söyleyeyim, Kastamonu'ya gitmeden burada neler yapıyor neler. Ben şöyle biraz daha turlayayım. Erik var mesela şurada. Erik ağaçları. Bu incir ağacı mesela. İncir ağacının böyle yaprağını göstereyim. Evet, bu arada bir hemşerimiz var. Çalışıyor yanımda. Bak şöyle geldi. Evet, seni tanıyoruz zaten.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çalışıyorsun, servis yapıyorsun şu anda.
Evet abi, dostlarımıza yiyecekler hazırladık.
Eyvallah. Evet. Maden hazır efendim.
İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Bütün Karadeniz'de hemşerilerimizi bekliyoruz.
Allah eyvallah.
Ne zaman isterlerse buyursunlar gelsinler.
Eyvallah. Buyurun efendim, geç.
Kapımız hepsine açık. Birlik olalım, beraber olalım.
Al. Eyvallah. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi başkanlar devam ediyor. Ben de bu arada arkalarından gidiyorum.
Karşılayacağız. Yani başarabileceğiz. Tabii burada önemli şey motivasyon. Motivasyon ne demek? İnsanların birbirleriyle tartışıyoruz. Bunu kafaya takıyoruz. Her aylar, yıllar geçiyor. Hala ben başkanımdan gereksiz yere bu zaman kaybı oluyor. Aslında biraz oraya dayalı. Ama bizim tartışabiliriz, eleştirebiliriz ama yani kişisel takıntılarımız var.
Egolarımız var.
Üstad dedi ki işte bu projeyi buraya modelleyelim. O bir neyse. Kazansın. Ama bir türlü başlayamıyoruz. <clears throat> Şimdi burada ben başaracağımıza inanıyorum. Ama etrafımızdaki insanların inanmaları, hani bu işe olacak. Ama toplanıyoruz, ayrılıyoruz. Toplanıyoruz, kalkıp gidiyoruz ama bir yerde işte bizim Recep Başkan da var. Tektil
Sen alev çıkınca çek.
A'yı zaten ortaya çıkartıyor.
Tamam çal çal çal.
A'nın bir olumlu olumsuz bir şey noktasını vermeden virgül koyup B'ye atlıyor.
Dur şimdi şömineye yakıyorsun ya.
Duruyor.
Evet.
A öldü mü kaldı mı?
Doğru söylüyor.
Yani kimlik ortada yok. A var ama kimlik ortada yok. Yanlış mı?
Geç ama bizim B'ye geçiyor. Yani aynen.
A da bizim, B de bizim.
A da bizim, B de bizim. Mesela ben bu Batı Karadeniz'e geçmek istemiştim. Ben bizim yatarken şu yüzden almıştım. Zonguldak'ta İş İnsanları Derneği var. Anladın mı?
Doğru söylüyor.
Zonsiya. Biz Alaaddin Başkan'la otururken dedik ki ya bu sadece Zonguldak. Tamam ben de Zonguldak. Ben de Zonguldaklıyım. Zonguldak.
Evet.
Ama biz mesela benim Batı Karadeniz derneği. Ben de her yerde üye var. Ve her yere hitap ediyorum. Yine Zonguldak'a da hizmet veriyorum. Ama nereden misin? İkisinden biri aldı bunu. Adam dedi herkes yatacak yer.